Rodos'ta 3. günümüz. Bu son günde öncelikle bizi 3 gün boyunca misafir eden Larissa Otel'e teşekkür edeceğiz. Gelin bu güzel oteli hep beraber gezelim. Larissa isimli çok keyifli bir butik otelde kalıyoruz. Şu anda otelin bahçesindeyiz. Bu oteli gezeceğiz beraber ve çok keyifli ve çok güzel doğal bir ortamda olduğumuzu sizlere de göstereceğiz diyoruz. Hadi gelin bu güzel oteli, Larissa Butik Oteli birlikte dolaşalım. Otelimiz deniz kenarında. Çok sessiz, sakin bir butik otel. Larissa Butik Otel. İşte arkamda görmüş olduğunuz bu bahçe, bu sahil otele ait. Otelin yanında restoranlar da var. Otelin çok yakınında farklı alternatifli yemek imkanlarında bulunduğu, işte arkamda görmüş olduğunuz tavernada bunlardan bir tanesi. Bunun gibi yan yana sıralı vaziyette birçok restoranı bölgede bulabiliyorsunuz. Çocuklu aileler için havuz önemlidir. İşte otelimizde harika da bir havuz var. Havuzdan da biraz görüntü verelim istedik sizlere. Gayet doyurucu büyük bir havuzu var otelin. Her tarafı da yemyeşil diyoruz ve turumuzu sürdürüyoruz. Şimdi Rodos'un çok özel köylerinden birine gideceğiz. Bir dağ köyü. Deniz yok ama harika lezzetler var. Embona'ya doğru yola çıkıyoruz. Embona'ya giderken harika duraklarda mola veriyor, güzel manzaranın tadını çıkarıyoruz. Değerli izleyenlerimiz, Rodos'tayız ve Rodos'un bir başka yüzünü sizlerle buluşturmaya geldik. Kendimizi vurduk dağlara, işte tepe açıdayız. Harika bir manzara arkamda gözlemleniyor. Amacımız nedir? Amacımız bir dağ köyü olan Embona'ya merhaba demek. Embona etiyle meşhur. Hani tabii ki Rodos ya da Yunan adaları, hani deniz, güneş, kum, balık, deniz ürünleri ama Rodos'un bir başka yönü de yayla köyleri. Tepe açıdaki bu dağ köylerinin buradaki oğlak eti ve özellikle kuzu çok çok meşhur. Kırmızı et de burada gerçekten çok yeniyor. Hatta Embona'da bununla ilgili festivaller de düzenleniyor. Bir başka detaysa Rodos'un üzüm bağları. İşte bizler şu anda üzüm bağlarına giden yolları kullanıyoruz. Virajlı yolları kullanıyoruz. Arkamda görmüş olduğunuz bu düzlükte olduğu gibi üzüm bağlarını gözlemleyebiliyorsunuz diyoruz. Ve durağımız Embona. Şimdi güzel, keyifli, bol oksijenli bir dağ yolu macerası yaşayacağız. Sonrasında Embona'ya merhaba diyeceğiz.
İşte Embona'ya merhaba. Burada deniz ürünü değil et yeniyor. İşte bu güzel lezzetleri yapan özel bir restoran. Sava Restoran'dayız. Embona'dan keyifli manzaralar getireceğiz ekranlarınıza. Bir de buranın çok çok eski ve en ünlüsü diyebileceğimiz restoranına merhaba diyeceğiz. Arkamda görüyorsunuz Sava Restoranı, Savas. Bakalım bize neler sunacak. Hakikaten çok lezzetli olduğunu biliyoruz. Dünyanın da dört bir yanından insanlar Embona'ya, Savas'a geliyorlar ve o harika etleri, mezeleri tadıyorlar. Bizim neyimiz eksik diyoruz ve hadi bakalım ne yapıyorsak sizler için Savas'a öğlen yemeğine davetlisiniz. İşte bu eşsiz lezzetleri sizler için ekrana getiriyoruz. Evet değerli izleyenlerimiz, Sava buranın en önemli restoranlarından biri. Çok uzun yıllardır 1960'lı yıllarda kurulan bu restoran Embona'da bir simge açıkçası. Rodos'a, özellikle Embona'ya geldiğinizde uğramanız gereken bir durak. Oturduğunuz anda işte bunlar geliyor hemen. Sarımsaklı ekmek harika. Yunan salatası, cacıkları, fetadan yapılmış özel bir meze. İşte bunlar ilk etapta hani soğuklar olarak sizlere servis ediliyor. Ama bu restoranın en önemli yanı etleri, kuzuları, oğlakları. Onlardan da yollayacak şimdi. Hem tandır olarak getirecekler hem de ızgarada pirzola olarak getirecekler ki gerçekten burası dünya çapında et lezzeti anlamında ünlü diyoruz ve biz ufak ufak tırtıklamaya başlıyoruz bu soğuklardan. Ne yapıyorsak sizler için. Rodos'un bir başka özelliğini sizlerle buluşturalım. Bu şirin yaratıklar ünlü Rodos benekli geyikleri. Onlar Rodos'un simgesi. Rodos Belediyesi'nin de aynı zamanda simgesi olan benekli geyikler. Gerçekten türü tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan bir tür. O yüzden de burada koruma altındalar. Avlanması kesinlikle yasak. Hatta çiftçilere de özel talimatlar gidiyor bu geyiklerle alakalı. Tarlalarının belli noktalarında açıklıklar bırakmak zorundalar. Tamamını dikenli tel yapamıyorlar ya da çeviremiyorlar. Bu geyiklerin geçiş alanlarını kapatmamak adına. Geçtiğimiz yılda ziyaret etmiştik. Bu yıl iki tane bebek de var değerli izleyenler. Üremeye devam ediyorlar. Onları beslemek istiyorum. Gel, gel, gel. Al kızım. Al kızım.
Gel. Evet. Yiyor çok gayet güzel bir şekilde yiyor. Afiyet olsun. Çok şeker, benekli. Hakikaten bu Walt Disney'in Bambi çizgi filmini bilenler bilirler. İşte o cins. Yani bu cins o cins. Çok tatlı. Rodos'un geyiklerini de sizlerle buluşturduktan sonra Rodos'tan enfes manzaralarla bir turu daha tamamlıyoruz. Görüşünceye dek hoşça kalın. İyi yolculuklar.